Sağ dizde ağrım, sol dizde ağrım, kireçleme, menisküs yırtıklarım vardı. Ameliyat oldum. doksan derecelik bir açı kullanabiliyordum. Kireçleme sebebiyle çok ağrılar çektim. Merdiven inip çıkamıyordum. Evde temizlik yapamıyordum. Ayak hareketlerim kısıtlıydı. Hocama tesadüfen Instagram'da rastladım. Geldim. Bir yıl oldu tedavi gördüm. İlk tedavim kolajen, proloterapi. Proloterapi ile birlikte kök hücre tedavisi gördüm. Her iki dizime uygulandı. altı ay boyunca egzersiz, soğuk tedavi. Hocamın sözünü tuttum. Şu anda çok mutluyum. İşime gelip gidebiliyorum. Merdiven inip çıkabiliyorum. Evimin içinde çok rahat hareket edebiliyorum. İşimi rahat yapabiliyorum. Hocama da her gün dua ediyorum.
Ağrılarınız ne kadar zaman sonra geçti?
Proloterapi ilk önce uygulandı. Beni bir rahatlattı kolajenle birlikte.
Hı hı.
Kök hücreden sonra bir hafta on gün diyeyim ben. O kadar kısa sürede bir rahatlama geldi.
Hı hı. Hiçbir şikayetiniz tekrar etmedi.
Yok, Allah'a çok şükür. Yolda böyle bacağı bükülen, ağrıyan insan gördüğüm zaman hocamın ismini veriyorum. Yerini tarif ediyorum yani.
Sağ olun. Özellikle sizin gibi bir yılı üzerinden doldurmuş e, örnekler bizim için çok kıymetli.
Evet. Evet.
Çünkü kök hücre tedavisi uygulanan bölgede altı ay süren bir yenileme sağlıyor zaten.
Evet.
Siz kısa sürede etkiyi gördünüz ama kök hücre orada çalışmaya devam etti aslında.
Evet.
Düzenli olarak dizinizi toparladı.
Evet hocam.
Şu anda geldiğimiz noktada sıfır şikayetiniz var değil mi?
Evet hocam.
Hiçbir şikayetiniz kalmadı.
Evet, Allah'a çok şükür. Yani ben mutluyum bu tedaviyi gördüğüme. Herkese de tavsiye ederim hocamı.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Şifa olsun.
Allah razı olsun hepinizden.
Sizden de Allah razı olsun.
Çalışanlardan, hocamdan.